İsrail'in kurulduğu bin dokuz yüz kırk sekize kadar Filistinli Müslümanların Yahudilere sattıkları toplam arazi tüm Filistin topraklarının yaklaşık yüzde kaçı kadardır? A. bir, B. on bir, C. yirmi bir, D. otuz bir.
İlk olarak bir çok küçük bir rakam geldi bana. Birden fazladır. Ama yüzde otuz bire kadar satmaları da o da çok büyük bir oran geliyor bu sefer. Yüksek ihtimalle ya yüzde on bir, yüzde on bir olabilir gibi. bin dokuz yüz kırk sekize kadar Filistinli Müslümanların Yahudilere sattıkları toplam arazi tüm Filistin topraklarının yaklaşık yüzde kaçı kadardır? Hmm. Tarihin de bu olduğunu düşünürsek daha az bir oran olabilir bu durumda. C ve D değildir diye düşünüyorum. Yüzde bir belki olabilir şu an tekrar düşündüğümde.
İsrail kurulmadan önceki Filistin toprakları, bin dokuz yüz kırk sekizdeki İsrail'in toprakları ve sonra hani hep büyüyen İsrail toprakları haritaları böyle sıralanır ya, böyle tarih tarih tarih.
Hı hı.
Hani kırk sekiz altmış yedi ve bugüne kadar. Hiç gözünün önüne geliyor mu o
Maalesef gelmiyor şu an.
haritalar?
Hiç gelmiyor. Tam da şu anda hani gündemin konusu aslında ama kendimi o kadar çok hani televizyondan, haberlerden çektim ki izledikçe çok moralimiz bozuluyor kötü şeyleri takip ettikçe.
Evet. Çok haklısın.
Şu anda elimde de hiçbir joker hakkım yokken bir yorumda bulunmak doğru olmaz gibi geliyor.
Aklından geçenleri söyleyebilirsin bence Simay.
Yüzde bir.
Son kararım demekte temkinli davranabilirsin sadece.
Evet, aynen, evet.
Çünkü konuştukça başka şeyler çıkabilir.
Hani,
O yüzden bence serbest bırak beynindekileri. Ki daha önceki sorularda konuştukça sesli konuşmanın, sesli düşünmenin faydalı olduğunu kendin de söylemiştin.
evet.
Şimdi şöyle de olabilir. Hani belki yüzde bir gibi aslında çok küçük gözüken bir olaydan da karmaşa çıkıyor olabilir. Sadece yüzde birlik bir kesimden kaynaklı olarak da problemler çok büyümüş olabilir. Genellikle tarihteki olaylar çünkü böyle abes şeylerden kaynaklanıyor. Yani yüzde birlik şey için bile olayları çok büyütmüş olabilirler. Yani C ve D bence değildir. A ve B olabilir.
Hı.
Yüzde kaçı kadardır? Benim bu soruda gerçekten cevap vermem hiç doğru olmaz gibi hissediyorum. Şu an çekilebiliyorum değil mi?
Tabii ki. İstersen bir özet geçeyim. Şu an çekilirsen iki yüz bin lirayla çekileceksin. Eğer yanlış cevap verirsen yüz elli bin liralık bir kaybın olacak. Seni elli bin lirayla uğurlayacağız ama doğru cevap verirsen üç yüz bin liran olacak ve hedefindeki beş yüz bin liralık soruyu açtırmaya hak kazanacaksın.
Hı hı. Tamam. Ben çekilmek istiyorum. Son kararım.
Devam etseydin ne derdin Simay?
Yüzde bir derdim.
Ah.
Gerçekten.
Ah.
Gerçekten. İşte <laughs> olsun artık. Sonra yüzde biri en başta direkt elemiştim çok küçük geldiği için. Ama daha sonrasında dedim ki tarihteki hep böyle karman çorman olaylar küçücük sebeplerden kaynaklı oluyor. Kesin yüzde birdir'e döndüm o yüzden.
Aynen öyle. Hayır, bu bir de zaten sebep değil.
Evet, evet, evet. Aynen.
Yani yüzde birlik maalesef bu bizde bazen çok tartışılıyor. İşte e, Filistinliler de topraklarını sattılar falan. İşte e, gerçek burada. Filistinli Müslümanların kırk sekize kadar sattığı topraklar Filistin'in toplam yüz ölçümünün yüzde biri.
Sadece yüzde birine tekabül ediyor.
Bütün yani e, gayrimüslimlerin de e, orada çünkü Hristiyan tebaa da vardı. Onların sattıkları topraklarla beraber yüzde beş buçuk altıya denk geliyor. Toplamı.
Hı hı.
Filistin yüz ölçümünün toplam yüzde beş buçuk altı satılmış. Yani gayrimüslimleri de katarsak. Filistinli Müslümanların sattıkları sadece yüzde bir. Bazıları yargıda bulunuyor ya, toprakları satan insanlara işte öyle destek mi olunur falan diye. Öyle bir şey yok tabii ki. O da başka bir algının ürünü bence.
Evet.
Yani e, maalesef ki <laughs> e, çok hani bildiğimiz Bella Hadid'le Gigi Hadid kardeşler vardır ya, onların babası Filistinlidir biliyorsun.
Evet. Evet.
Onun babası kucak açıyor. Ee, Filis şey, e, Yahudi aileler işte birçok ülkeden kabul alınmıyor.
Hı hı.
Ve sonra onlar e, hayatlarımızı mahvettiler, lütfen umutlarımızı karartmayın diye bir gemiyle işte Filistin kıyılarına geliyorlar.
Sonra o Hafya'daki limanı da zaten e, o Hadidlerin büyük dedesi yapmış. Yani kızların babasının dedesi yaptırmış. Yani varlıklı da bir aile. Onlar sonra evlerine çocukları e, iki aileyi alıyorlar.
Hı hı.
Sonra Hadidlerin babasını e, annesi doğurmak için kendi ailesinin yanına gidiyor. Yine Filistin'de. Tekrar döndüklerinde evlerine giremiyorlar.
İnanılmaz bir hikaye gerçekten.
Kucağında dokuz günlük çocuğu var. Kadın diyor ki yani evine aldığı, beslediği o aileler tarafından artık devlet de yani İsrail o devleti kurmuş, arkalarına hani destek olmuş silahlı bir şekilde artık kimseyi alamazsınız. Buralar sizin demiş. İşgal etmişler. Yani evinde misafir oldukları evi de işgal etmişler. Ve eve almıyorlar. Gerçek ev sahiplerini. Annesi diyor ki çocuğum üşüyecek, sadece bir girip battaniye almak istiyorum. O battaniyeye bile izin verilmiyor. Ee, insanın vicdanını değil mi? Yani e, duygularını çok zorlayan bir süreçten geçiyoruz. İnşallah bir an evvel hani bunun üstesinden gelirler. Orada ciddi bir direniş var. İnşallah yani e, bütün dünyanın da ayaklanmasıyla devletler, hükümetler bu konuda sessiz kalabiliyor. Maalesef kendi politikalarına göre davranıyorlar. Çünkü parayla herkesin başka türlü bir ilişkisi var. Ama dünya halkları, dünya insanları bu işe karşı çıkmaya başladı.
Evet, maalesef.
Artık her gün yürüyüşler ve tepkiler oluyor.
Evet, ODTÜ'de bile
İnşallah şu önümüzdeki seneye kadar kalmaz. Bu bir an evvel son bulur ve oradaki çocuklar, kadınlar bir an evvel huzurlu bir ortama kavuşurlar diye düşünüyorum.
umarım gerçekten,
Yani önceden zaten açık hava hapishanesiydi Gazze. Şimdi sürekli bombalanan bir hapishaneye döndü.
evet gerçekten son zamanlarda hani yaşanılan şeyler çok üzücü. Hani dediğiniz gibi eylemler oluyor, insanlar seslerini duyurmaya çalışıyor. Her dünyanın her bir yanından yapılıyor bunlar. Hani bizim okulda bile ben hani denk geldim gerçekten. Bunun için yürüyüşler oluyor, ODTÜ'de de oluyor.
Evet, evet.
Umarım en kısa zamanda e, Filistin halkı için daha iyi olur diyelim.
İnşallah dünya bir an evvel barışa gider. Bu vahşilik, bu canilik artık bir an evvel ortadan kalkar. Çünkü e, bence dünyaca insanların psikolojisini bozmaya başladı.
<laughs> Evet, evet,
Göz göre göre yirmi birinci yüzyılda orada insanlara, resmen çocuklara, kadınlara zulmediliyor. Ve buna karşı çıkan, buna tweet atan insanlar da işinden ediliyor.
evet.
Bizim saygı duyduğumuz, medeni bulduğumuz, müreffeh, işte e, demokratik, özgürlükçü ülkeler dediğimiz insanlar da, o ülkeler, o yönetimler de bunları yapıyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu, siz neden bahsediyordunuz, şimdi neler yapıyorsunuz? Düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü, basın özgürlüğü derken şu an en büyük sansürü, en büyük baskıyı görüyoruz bütün dünyada. Maalesef ki, maalesef ki. Tabii ki buraya çok doğru destek olan, elini taşın altına koyan cesaretli insanlar, yönetimler de var. Onları tenzih edelim.
Evet, çok haklısın.
Söylemek istediğin bir şey var mı Simay? Bir soruyla tabii bir anda <laughs> konumuz değişti ama şu yüzde biri görünce de değil mi insanın içi acıyor.
Ee, evet, gerçekten o üzücü oldu. Geçen soruda da zaten hani düşündüğüm çıktı ama iki tane jokerim kullanmış oldum.
Evet.
Belki aslında daha çok ilerleyebilirdim. Belki daha güzel rakamlar görebilirdim. Belki burada daha uzun süre kalırdım.
İki şıkkı indirmiştin.
Daha...
Şimdi aslında orada Venüs'ü deseydim burada doğru cevabı verirdin.
Evet, evet, evet.
Çünkü B ile başlardın sonra A'ya giderdin diye düşünüyorum.
İkisini
Veya A ile direkt başlardın.
daha sonrasında düşününce A'ya yöneldim. Belki olurdu. Ama olsun yani gerçekten burada yarışmak çok güzeldi. Bu ortamı keşke daha uzun sürdürebilseydik. O daha güzel olurdu. Hedefime birazcık daha yaklaşmış olurdum. Belki daha kaliteli bir araç olurdu.
E şimdi senin diğer arkadaşlar da biraz destek olurlarsa bence sizi soğuktan koruyacak bir şey alırsınız.
Belki <laughs> alırız. Hep birlikte birazcık bir şeyler yapabilirsek iyi olabilir gerçekten. Ben her şey için çok teşekkür etmek istiyorum son olarak.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten ekibiniz de çok tatlı. Arkada da çok yani iyi insanlarla tanıştım. Teşekkürler diyeyim. Sizinle tanışmak da çok güzeldi. Umarım bahsettiğimiz bu problemler de en yakın zamanda çözülür. Herkes için çok iyi olur diyeyim.
İnşallah, inşallah. Dünya psikolojisi için artık yani e, söylediğin gibi insanlara haberleri takip etmekte zorlanıyorsun.
Evet. Evet, evet. Ben bir de gerçekten çok empati kuran bir insanım. Hani psikolojiyi çok seviyorum.
Evet.
İnsanlarla iç içe olmayı çok seviyorum ama çok üzülüyorum. Annem hep şey diyor, hani sen psikolog olursan, terapi verirsen onların derdiyle dertleneceksin, ağlayacaksın falan. Gerçekten de öyle. O yüzden artık şey olmaya başladım hani. Çünkü şu anda da hani dünya gündemi, ülke gündemi birazcık e, sıkıntılı olduğu için hani taksiye bindiğimde bile ne okuyorsun?
Evet.
İşte psikoloji okuyorum. Aa, sana çok ihtiyacımız var oluyor mesela. Hani şu anda acaba şey mi diyorum, e, başta hani daha farklı bir alana mı yönelsem psikolojiyle birlikte, belki reklam psikolojisi, belki başka bir şey.
Hayır Simay, sana çok ihtiyacımız var.
Evet, olabilir <laughs> yani. Daha sonrasında belki daha kırk elli yaşlarımda terapi vermeye başlayabilirim. Çünkü hani evet, onu sağlam sahip çıktıktan sonra daha iyi olabilir.
Kendi psikolojine iyi bak. <laughs> Senin desteğine ihtiyacı olan çok insanımız olacak. Simay, yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir yarışma çıkardın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. iki yüz bin lirayla uğurluyoruz seni.
Çok sağ olun.
Böyle alın lütfen.
Çok teşekkürler.
Yürekten tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Ben.